Türkiye 90'lı yıllardaki Beyaz Toroslar zamanına mı dönüyor? Bu sefer Torosların yerini siyah transporterlar alıyor. Türkiye'de kaçırılan kişilerin sayısı her geçen gün artıyor. Son olarak kaçırılan Gökhan Güneş ve Hüseyin Galip Küçüközyiğit oldu. Elektrik işçisi Gökhan Güneş kamuoyu baskısı sonucu bir anda ortaya çıktı ve yaşadıklarını anlattı.
Birkaç kez işte bizim kim olduğumuzu biliyor musun falan gibi sorularda işte benim onlara işte muhtemelen istihbaratçısınız sözlemlerim üzerine herhangi bir evet ya da hayır gibi cevaplar olmadı. Biz görünmeyenleriz şeklinde söylemleri oldu hep.
Neredeyse 2 yıldır hiçbir şekilde haber alınamayan kişilerden biri de Yusuf Bilge Tunç. Milli Savunma Bakanlığı çalışanı Tunç, KHK ile ihraç edilmişti. Ailesi sosyal medya aracılığıyla ve yaptıkları eylemlerle oğlunun bulunması için çaba harcıyor.
Üç tane çocuğu var. Çocuklar çok üzüntülü, eşi çok üzüntülü. Annesi, babası ve kardeşleri ailecek çok üzüntü içindeyiz. Sıkıntı içindeyiz. Oğlumuzun bir an önce bulunmasını istiyoruz. Çünkü hiçbir insana, hiçbir kurum ve kuruluşa kötülüğü olmayan bir çocuk. Birçok kişinin kaçırılıp bir müddet sonra ortaya çıktığı gibi benim oğlum da bazı karanlık odaklar tarafından kaçırıldığına inanıyorum. Bir an önce oğlumdan bir haber verilmesini devlet yetkililerinden ve insan hakları kuruluşlarından bekliyorum.
Peki kim bu karanlık güçler? Kaçırılan kişilerin aniden emniyette ortaya çıkması devletin karanlık ellerini akla getiriyor.
Bu kaçırılma vakalarından sonra yargı eliyle de bunun üstünün örtülmesine ve açığa çıkarılması durumu da devam etmekte maalesef. Bunu da paylaşmak istedim. Yarın da bildiğim kadarıyla 34. Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşma olacak. Ben bütün insan hakları savunucuları, avukatları yarın 34. Ağır Ceza Mahkemesi salonuna gitmeye davet ediyorum.
Kaçırılma vakalarında net rakam bilinmemekle birlikte bu tür işkence suçlarında zaman aşımı olmadığı ve suçluların yargılandığı biliniyor.
Hukuken insan kaçırmanın cezasını tam olarak bilmiyorum. Fakat işkencede zaman aşımına uğramadığını biliyorum işkence suçunun. Bu hem o kişinin özgürlüğünün kısıtlanması adına çok ciddi bir suç hem de çevresindeki insanların, yakınlarının yaşadığı şeyler çok zor. O yüzden çok ciddi bir ağır bir cezası olması gerektiğini düşünüyorum.
KHK'li hukukçu Hüseyin Galip Küçüközyiğit'ten bir aydır haber alınamıyor. Her türlü hukuki sürece başvuran aile hiçbir kurumdan yanıt alamıyor.
Babamın bulunması için önce polise başvurdum. Sonra CİMER'e yazdım. Ardından sosyal medya hesabımı açtım. Bir yandan da milletvekillerine mailler atmaya başladım. Onlara ulaşmaya çalıştım. Ömer Faruk Bey ve Sezgin Bey dönüş yaptılar. Süreci takip etmeye başladılar.
Küçüközyiğit'in kızı Nursena Küçüközyiğit babasından haber alamayınca işleri hızlandırmak umuduyla Ankara'ya gitti. Küçüközyiğit burada babasının apartman kamerası kayıtlarına ulaştığını ve babasının kaybıyla ilgili olarak her geçen gün endişesinin arttığını belirtiyor.
Babam 29 Aralık'ta kaçırıldı. 15.40'da benimle telefonla görüştü. 30 Aralık'ta yanıma geleceğini söyledi. 16.24'te ofisine girerken 3 kişinin babamı takip ettiği gözüküyor. 17.25 gibi de ofisinden ayrılıyor. Sonrasında ne zaman kaçırıldı bilmiyorum. Fakat aracı bir aydır bulunamıyor. O yüzden muhtemelen arabasına bindikten sonra kaybedildi.
Hüseyin Galip Küçüközyiğit'in annesi de oğlunun bulunmasını istiyor.
Ben Hüseyin Galip Küçüközyiğit'in annesiyim. Benim oğlum bir aydır ortada yok. Gecesini gündüzüne katıp devletine hizmet eden bir insan nasıl bulunamıyor? Arabası dahi yok. Herkesten rica ediyorum. Devlet büyüklerinden rica ediyorum. Benim oğlumu bulun.
Yıllardır kayıplarını arayan cumartesi anneleri de Küçüközyiğit'in kızı Sena'ya destek oluyor.
Cumartesi anneleriyle iletişim kurduk. Bana destek oluyorlar. Çok sağ olsunlar. Onlar bana biraz yol gösteriyor, ne yapmam gerektiğini anlatmaya çalışıyorlar. Duyurmaya çalışıyorlar.